Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi zaten elimdekilerden anlayacağınız üzere şu anda bir yerde bir gece geçireceğim ama nerede? İşte o sürpriz arkadaşlar. Yastığım, battaniyem, kulaklığım, işte bu da benim çok güzel bir disko topum aslında. Dedim ki canım sıkılırsa falan yanıma bir disko topu alayım da belki müzik yaparım, işte dans ederim, oynarım. Ya da böyle ninni açarım kendimi, uyurum. Ama ben nerede kalıyorum? Şu anda siz onu merak ediyorsunuz. Hemen söylüyorum. Tuvalette bir gece. Hadi benimle gelin. Bu arada arkadaşlar biliyorum ki beni küçük çocuklar, küçük ufaklar takip ediyordu ve onlar izliyordu. Ama duydum ki beni izleyenler biraz böyle büyümüşler. Büyümüşsünüz yani, bayağı büyük çocuklar olmuşsunuz. Ben de dedim ki onlara uygun bir şeyler çekeyim. Hep beraber gülelim, eğlenelim ya dedim. Bence çok güzel oldu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve böyle videolar çekmemi isterseniz mutlaka beğen butonuna hemen şimdi basın, olur mu? Ve ben de hemen yatağımı hazırlayayım arkadaşlar. Önce disko topumu şöyle yere bırakmak istiyorum. Çünkü buna ihtiyacım olabilir, olamayabilir. Bunu da şöyle bırakacağım. Bu arada benim banyom her zaman tertemiz gençler. Bunu unutmayın, tamam mı? Bu battaniyeyi buraya seriyorum arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada yatacağım. Ama şu anda yatmayacağım için battaniye böyle kalabilir. Sadece hiçbir yere açıkta kalmasını istemiyorum. Yastığı buraya alacağım. Çünkü bu tarafta yatarsam burada musluk akar. Bir şey olur, kafamdan aşağıya ıslanmak asla istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum. Çünkü bütün geceyi burada geçireceğim. Ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Bunu açacağım ve içine gireceğim. Yalnız uyumum nasıl? Süper. 10 numara 5 yıldız uyumum var. Bu var ya o kadar güzel ses çıkartıyor ki. Aa, prizi ne yapacağım? Nereye takacağım bunu? He, burada priz var arkadaşlar. Pardon, oradaki prize takabilirim. Ama bu banyodan çok yankı yaptığı için çok kullanmaya da bilirim. Ama ben her ihtimale karşı aldım. Şimdi sıra diğer malzemelerde. Ha, bu arada kulaklığımı size göstermeyi unuttum. Nasıl? Dedim ki uyurken belki böyle bir müzik dinlemek isterim falan. Kulaklık yanımda olsun. Neyse, gidelim eşyalarımızı alalım. Ha bir dakika. Süre başlamadığına göre eşyalarımı alabilirim. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimi aldım. Çünkü bunlar bir gece boyunca belki bana lazım olabilirler. Hemen şuraya oturmak istiyorum. Neler aldım da zaten size göstereceğim. Şimdi iPad'imi aldım çünkü belki bir film izlerim, bir şey yaparım. Tamam mı? iPad'im burada kalsın. Şu arkadaşlar, dedim ki üşürsem, böyle titrersem, burnum falan akarsa, hasta olursam dedim burnumu silerim bu peçeteyle. Ya da su akar da ıslanırsam yüzümü gözümü silerim dedim. Sonra burada hasret içinde sevdiklerimi özlersem mektup yazmak için süslü bir kalem ve not defterimi aldım yanıma arkadaşlar. Not defterimi de şuraya alacağım. Bu gece burada neler geçirdiğimi, hatta başıma neler geldiyse buraya yazabilirim. Ve tabii ki de ojem. Maviyi çok severim. O yüzden de mavi ojem aldım. Aa, bir de tarak. Tarak. Şimdi ben burada sabah olduğu zaman saçım başım dağınık çıkmak istemiyorum yani. O yüzden saçlarımı böyle tararım dedim. Bir de rüya falan gelir, kapı çalar, biri gelir, misafir gelir, bir şey olur. Kimsenin benim saçım başım dağınık görmesini istemiyorum.
Neyse o zaman şarj aletimi de aldım, pardon. Şarj aletimi aldım çünkü şarjım biterse burada hayatta duramam. Hiç hiç sevmem şarjımın bitmesini. Galiba önce birazcık nasıl başladığını yazacağım. Neler yaptığımı yazacağım. Umarım kalemimde bir sorun yoktur. Gerçekten buna dayanamam. Kalemim nasıl peki? Çok iyi değil mi o kalem? Aa, yazıyor, süper. Yazalım. Tuvalette bir gece. Tuvalette bir gece nasıl geçirilir? İşte bunu göstereceğim size. Yanıma aldıklarım. 1. Tablet. 2. Telefon. 3. Yastık. 4. Yatak. Arkadaşlar evet, notlarımı aldım. İnşallah suları falan birisi açmaz da burada başıma iş gelmez. Vallahi bu kadar eğlendim ki burada şu anda. Ters mi oldu? Şimdi arkadaşlar birazcık müzik dinleyelim. Yemin ediyorum ne kadar zevkliymiş burada, sessiz tek başına keyif yapıyorum, bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra ben keyif yapmak için buraya gelirim. Her türlü gelirim çünkü inanılmaz eğlenceliymiş burada kalmak. Hadi bu arada arkadaşlar şimdi siz diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Senin karnın acıkmayacak mı? Karnım tabii ki de acıkacak. Ama banyoya ve tuvalete yemek sokamayacağımız için hiçbir şey getiremedim yani. Bakar mısınız? Sadece bunlarlayım. Mecburen yani su bile hatta sokmadım. Normalde suyum vardı ama ben suyumu bile getirmedim çünkü banyoda böyle şeyleri asla yapamayız. Şimdi yapmak istediğim şey birazcık müzik çalmak istiyorum. Ve size buranın nasıl ışıklanacağını göstermek istiyorum ama şarkı seçemedim ya. Buranın ışığını söndürmem lazım. Buranın ışığını söndüreyim. Ay! Kusura bakmayın. Bizim banyo birazcık küçük arkadaşlar. Şuraya oturarak işimi halletmem lazım. Bir saniye. Şimdi bu disko topunu şuradaki şarja, ay iPad'ime bir şey olacak diye de korkuyorum. Şuraya takacağım. Bakın şimdi. Hazır mısınız?
The Bluetooth device is ready to pair.
Şimdi duydunuz mu? Şurayı da kapatsana.
The Bluetooth device is connected successfully.
İşte bu süper gözüküyor arkadaşlar. Şu anda müzik çalacağım. 24 saat tuvalette geçirme challenge'ın kralı burada. Arkadaşlar. Bir dakika. Şurada bir şey dikkatimi çekti. Arkadaşlar az önce şurası dikkatimi çekti. Neden bahsettiğimi size göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz? Bir kapak var şurada. Az önce dans ederken <laughs> şunun üstüne çıktım ve orası dikkatimi çekti. Ve normalde ben banyoya yani tuvalette ışığı açıyorum. Tuvalette elimizi yıkıyoruz, dişimizi fırçalıyoruz falan filan işte. Hiç bu karanlıkta böyle bir ortamda girmediğim için birden böyle şey oldum. Dedim ki oradan birisi bana seslense ya da birisi beni izlemiş falan. Ay neyse. Neyse bahsetmiyorum <laughs> neyse. Arkadaşlar dans ettiğime göre yalnız bir şey söyleyeceğim. Klip gibi olmadı mı? Resmen klip çektim ya. Yoruldum, nefes nefese kaldım. Ama bir şeye karar verdim. Ben uykuma böyle devam edeceğim. Aa, bu arada ışığı açacağım. 5 dakikalığına ışığı açacağım. Size bir şeylerimi göstereceğim burada. Arkadaşlar ay diş fırçamla diş macunumu unuttum ya.
Ne yapacağım? Bunlarla yapamam ki. Şuraya bakayım, belki yedek vardır. Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? İnanmıyorum ya. Oje çıktı. Benim burada böyle bir şeyim yok ki. Bu ne? Aa, ateş ölçer. Ateş ölçeri başucuma koyacağım. Sonuçta arkadaşlar burası bir banyo. Elektrikler gidebilir. Kombi birden sönebilir. Üşütüp hasta olabilirim. Ateş ölçer yanımda dursun. Ne olur ne olmaz. Birazcık krem alayım ben. Öbür kremi de yüzüme sürerim şöyle. Ay, artık yatıyorum. Söylediğim gibi zaten gece lambam olacak. Çünkü gece lambası getirmeyi de unuttum. Ay bir dakika. Yatağımı açmam lazım ben. Unuttum. Her şeyi unuttum. Her şeyi unuttum. Yoruldum ya. Dans ettim. Müzik dinle. Telefonumu alayım. Telefonumun saatini kurayım. Burada uyuyakalmayayım sonra. Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar rahatlık olamaz. Gerçekten <laughs> rahatmış arkadaşlar. Ay yatağım açıldı. Durun. Tabii ki de yatağa yatacağım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sığdım. Buraya resmen sığdım. Of, çok zevkliymiş şimdi. Telefonumu kuruyorum. Alarmımı kuracağım. Ondan sonra burada öğlene kadar uyuyakalmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen alarmı kaça kurayım? 9'a kursam 9.30'da falan buradan kalkarım. Tamam. Alarmı da kurduğumuza göre göz bandımı da getirecektim. Neyse. Umarım uyuyabilirim arkadaşlar. İnşallah güzel rüyalar görürüm. Artık uyuyorum arkadaşlar. Vallahi yoruldum artık yani. Ne yapabilirim?
Anne ben uyumadım. Seninle uyuyalım.
Rüya. Ay, ben burada çok güzel uyuyorum ya. Acayip zevkli burada uyumak. Ay uyuyamadın mı?
Hı hı.
Ay sen de mi gelsen? Ne yapsan yanıma gel istersen. Sığacak mıyız? Bir dakika. Tuvaleti kırmayalım.
Ay.
Banyoyu yat çabuk çabuk.
Anne eyvah.
Ya gecenin bu vakti uykudan uyandırılır mı insan ya? Of ya. Of, sırf yanımda yatmak için. Ne olur lan hadi uyu artık uyu. Saat sabaha kalmış şurada 5 dakika ya. 5 dakika daha uyuyacağım, ondan sonra kalkacağım hadi.